Hep canımı sıkıyorsun. Vay vay. Vay vay. Ey çek ey.
Şıfları geçtik.
Aynı tende can olmak
Ayancık yolundayız ama Ayancık yolu 20 senedir aynı.
Haydi durma gel bana.
Bu Ayancık yoluna kim el atacak, kim ilgileniyor bilmiyoruz.
Senden başkasını
20 senedir buranın yolu bitmedi.
Mevlam bana. Benim için doğurmuş annesi onu bana. Senden başka
20 senedir inşaat halinde.
sevmeyeceğim, sevmeyeceğim. Senin olmadan canım ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bu kalp benim değil mi? Ey hain, ey zalim. Senin olmadan canım ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Şu rezilliğe bak ya. Buna ilgilenen, bunun görevlisi kim, ben buna ilgilenen bakanı kimdir onu bilmiyorum ya.
Can yakıyor bakışın, sözlerin, aklımı baştan
Şu rezilliğe bakın arkadaşlar. Ayancık, Karapınar, efendimizin Çangal, Şıflar, Erikli, Dolayısökü, Zeviye, Zaviye. Buraların insanları bunlardan gidiyor arkadaş. Bu rezilliğe layık mı bu insanlar? Şu rezilliğe bak ya. Bak sözde inşaat şu anda devam ediyor bak. Yolun üstüne doğru görüyorsunuz duvarı. Arabanla ikinci vitesiz bulamıyorsun arkadaş. Yani büyük kamyonla değil. Bu özel aracınla, taksiyle yani. Şu rezilliğe bakın ya.
Sincapla bir aşk oldum seni gördüğümde. Bana bakıp güldün yanıma da geldin de yazlar içinde. Bana bakıp güldün de yazlar
Bak inşaat devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Söz uçar, yazı kalır hesabı. Ben bu videoyu sözle değil videoyla anlatmak istedim sizde. Onun için çekiyorum arkadaşlar. Bu videoyu izleyen vatandaşlar, izleyecek vatandaşlar. Bunu paylaşalım, paylaşılsın. Ayancıklı olup da Erikli, yani Ayancık ilçesinden olup da bu videoyu paylaşmayan memleketine hainlik yapmış olur. Şu rezilliğe bakın arkadaşlar.
Şu rezilliğe bakın bak. Az daha aşağı gitsen göçecek. Yolun altına gideceğiz ya. Bu arabayla tek tek yön ya. Şu rezilliğe bak ya. Şu rezilliğe bakın arkadaşlar. Bak. Buradan aşağı. Görüyor musunuz? Bak. Allah korusun yani bunun buradan geçenlerin çoluk çocuğu yok mu? Burada bakan var. Milletvekili var, bilmem neyi var. Şu rezilliğe bakın bak. Tek yön aracıyla tek yön zor geçiyoruz bak gördüğünüz gibi. Şu rezilliğe bak, şu rezilliğe bak. Bak 20 senedir buranın inşaatı devam ediyor. Bak şu rezilliği görüyor musunuz arkadaşlar? Şu rezilliği görüyor musunuz bak. Allah korusun buradan geçen insanların çoluğu çocuğu var. Devam et. Bak. Görüyor musunuz? Şu rezilliği, Ayancık yolunun rezilliğini görüyor musunuz? Bunu eğer bu videoyu paylaşırsak, biz reise kadar ulaşırsak belki buranın yolu anca çözülür. Burası reise ulaşmadığı müddetçe bu hainlerin elinden burası kurtulmaz arkadaş. Bu videoyu paylaşalım arkadaşlar. Bu videoyu paylaşalım. Yani Ayancıklı, yani Sinoplu olup da, Ayancık'ını da bırak. Sinoplu olup da bu videoyu paylaşmıyorsa memleketine hainlik yapmış insandır. Devlet hainidir bu, millet hainidir. Milletin haini devlet hainidir. Millette kalleşlik yapan devlette de kalleşlik yapar. Sizden rica ediyorum.